Alkışlarla Meltem Açıkel geliyor. Şu bacak buradan nasıl atılıyor Allah aşkına?
Canım.
Şu ikinci merdivende yapıyorsun.
Öyle mi?
Şöyle bir hareket yapıyorsun bak.
İnmeye çalışıyorum. Topuklu ayakkabıyla yürümeye alışık değilim ben.
Hayatım hep mi aynı şekilde inmeye çalışıyorsun?
<laughs> Postallarla.
Orada giderken pıt bu bir şey yaptırıveriyorsun orada.
<laughs> Dur bakayım bir daha dikkat edeceğim nasıl yapıyorum.
Çok hoşuma gidiyor.
Hoş geldiniz efendim.
Bak ben sana izletirim, görürsün orada.
Hoş geldiniz. Tamam.
Meltem Açıkel, hemen seninle mutfağımıza gidelim.
Canım. Hadi gidelim. Haydi gidelim buyurun.
Hadi gidelim. Pek çok püf noktası gizli yine orada. Neler neler var. Bu tavuğu hangisinden başlayalım daha doğrusu?
Şimdi ne istiyorsan ondan başlayalım. Şimdi ben üreticiler kızacaklar ama biliyorum pilavı, çorbayı çok lezzetlendiren o bulyonlara karşıyım.
Ay ne bileyim, pilavdan mı başlasak, çorbadan mı? Neden?
Nefret edecekler benden reklam verenler ama ben her şeyin doğal olmasından yanayım. Dolayısıyla da bunu doğal bir şekilde evde yapmamız mümkün. Ha, vakti olmayan, yapamayan alsın kullansın. Bu bir tercih meselesi. Ama ben tercihen kendi bulyonumu evde kendim yapıyorum. Evde et varsa ya da tavuk varsa bir defa ilk önce onun suyundan faydalanıyorum ve onunla birlikte, suyunla birlikte arzu ettiğim kışsa kışlık, yazsa yazlık sebzelerden faydalanıyorum. Nasıl yapıyorum hemen anlatayım. Hani etin şeyin
Doğal doğal lezzetli bir bulyon yapıyoruz.
bulyon yapıyorum. Şimdi tavuk var ama et de olabilir bu.
Burayı da hep atarız biz. Dur nereye kestiğini görelim. Tam tavuğun gerisini <laughs> kestik.
Gerisini. <laughs> Tam gerisini attım.
Şöyle bir yukarı kaldır da görelim. Hah.
Şöyle şöyle şöyle. Heh.
Tavuğun gerisini kestik.
Tavuğun gerisini kestim. Aa bak önümüzdeki günlerde şahane bir tavuk pişirme yönteminden bahsedeceğim.
Ha.
Görüntüsü çok tuhafıma gitti. Hani böyle olmazmış gibi geldi ama inanılmaz lezzetli bir tavuk oldu.
Ben Afyon'da bir tavuk yedim.
Hani
Tavuğu şeyin içine koydular. Allah'ım ne o? Tenekenin teneke boş.
tenekenin içinde.
Tenekenin içinde pişirdiler, inanamadım. Bak kısacık hemen sen onları tek tek yaparken anlatıvereyim.
Tamam hadi anlat. Hadi anlat.
Afyon'da, Kütahya'da da şöyle yapıyorlar. Tavuğu alıyorlar. Bu ama şey yani dışarıda olduğunuzu düşünün. Bir şeyin üzerine geçiriyorlar. İşte çırak gittin tertemiz ne olacak? Tavuğu üzerine geçirdin.
Hı.
Şu şekilde deyip neyse.
Ben anladım seni. Bak şöyle.
Heh, şöyle heh, şurasından dur bak.
Şöyle. Hı. Elini kesmeyesin.
Ay oradan çıkacak. Şöyle tavuğu geçirdiler, tamam mı? Bunu hiçbir şey yapmıyorlar. Bir tane boş teneke, <laughs> bunun üzerine de tenekeyi bir giydiriyorlar, tamam mı? Şöyle düşünün, bunun üzerine tenekeyi koyduk. Ondan sonra etrafını bütün toprakla kapladık. Oldu mu teneke görünmüyor. Her taraf toprak. Onun üzerine ne buldunuz? Çayır, çıra, neyse odun, modun, kozalak. Hepsini getirdiniz. Hepsinin üzerine attınız o toprağın.
Artık toprak da görünmüyor, teneke de görünmüyor, tavuk zaten hiç görünmüyor. Onu bir yakıyorsunuz. O içinde bir nar gibi kızarıyor.
Of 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 of.
Allah! Ben dedim ki bu ne olabilir ki buradan bu yoklukta, dağda, taşta? Tavuğu getirmişler, başka hiçbir şey yok yanlarında. Bir lezzetli oldu.
Ama nasıl lezzet değil mi? Nasıl lezzet?
Bizim milletimizin aklı helal olsun yani. Neler üretmişler.
Gerçekten öyle. Ama bir hanımlar bilirler, biliyorsunuz değil mi çelik tencerede lezzetli tavuk pişirmesini. Şimdi bak bir yöntemde ben anlatayım bunlar.
Folyoyla.
Folyo filon yok.
Neyle?
Tavuğu güzelce yıkıyorsunuz. Çelik tencerenin kapağını açıyorsunuz. İçine hiçbir şey koymadan. Yağ hiçbir şey yok. Tavuğunuzu güzelce böyle kuzu kuzu tencerenin içine oturtuyorsunuz.
<laughs> Kız.
Kapağı da kapatıyorsunuz. Kısık ateşte yaklaşık bir saatte pişiyor. Sadece yarım saat sonunda bir alt üst ediyorsunuz.
Çeviriyorsun.
O nasıl biliyor musun? Şişte döndürülmüş piliçler gibi lezzetli oluyor.
Fırında.
Su yok, hiçbir şey yok. Kendi kendine zavallım pişiyor.
Çok düdüklüde mi yapacağız bunu? Normal tencerede.
Düdüklü değil, bunda olur işte.
Hah, bunda olur. Böyle bir tencere.
Bunun içinde olur.
Hiçbir şey yok.
Tabii tabii böyle bir tencere için hiçbir şey koymadan uzun süre.
Yanmasın diyeceğim, kendi yağı var zaten.
Kendi suyunu bırakıyor, sonra kendi suyunu çekiyor, kendi yağını çekiyor. Ama ne lezzetli oluyor, bir de kolay ya, ben ona bayılıyorum.
Ay bu saatlerde karnım acıktırıyor. Seni görünce artık acıktığımı hissediyorum.
Değil mi?
<laughs> Vallahi.
Bu kadar üst üste üst üste tarif. Şimdi kerevizi koydum tencereye, havucu koydum, maydanoz, dereotu, sevdiğiniz baharat her ne varsa. Bütün baharatlar ve benim güzelce tavuğumu güzelce koydum. Şöyle havucu da ben mutfakta bir tane fırçam var, diş fırçası, sadece mutfakta kullanıyorum. Havucun kenarlarını böyle asla soymuyorum. Çünkü hep bize uzmanlar söylüyorlar. En lezzetli ve en vitaminli yeri kabuğunda değil mi? Biz de hep kabukları
Kabuğuyla altı arasında çok incecik bir yer.
Evet.
Ben şey de soymam. Salatalığı da asla.
Değil mi?
Aynen.
Soymaya gerek yok. Ben aslında patatesi de soymuyorum, taze patatesi. Biraz sirkeli suda bekletiyorum. Güzelce bir fırçam var, fırçayla temizliyorum o diş fırçasından. Mis gibi atıyorum tencereye, pişiyor. Şimdi bütün sebzeleri koydum. Normal aslında yaptığım şey tavuk suyu ya da et suyu hazırlamak. Tencere maydanozu koyuvereyim, dur. Ziyan olmasın. Hı. Şöyle maydanozu da, değil mi, çabuk çabuk.
Nasıl da eliyle şöyle koparıveriyor hemen maharetli kadın.
Biraz da karabiber. Karabiberin her cinsi olur, kırmızısı, beyazı, yeşili.
Hayret, bugün yok senin bin bir çeşit karabiberlerin var.
Var orada da, şimdi ekrana bırakıp gitmeyeyim dedim orada.
Dur burada burada. Hah.
Bunu ocağın üzerine koyuyorsunuz. Güzelce harika bir kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Sebzelerle birlikte nefis bir et suyu haline geliyor değil mi? Hani o gün çorba koyacağım tabii tabii.
Su koyuyor muyuz bunun içine? Su? Ha biraz.
Suyunu da ilave ediyorsun. Şimdi o gün kullandınız, çorba yaptınız, pilav yaptınız, iyi güzel. Ama normalde böyle bir şey yapmaya vaktiniz olmadığında sizin bir et suyuna ya da tavuk suyuna ihtiyacınız varsa, daha lezzetli çorba, daha lezzetli pilav pişirmek istiyorsanız işte o zaman ne yapıyorsunuz? Bunu kaynadınız, bir miktar tavuk suyunuz var, bir miktarını bu akşam kullanacaksınız. Kalanı da şunu yapıyorsunuz.
Bak tavuk suyumu yapıp geldim.
Senin zaten mutfağını difrizini çalmaya geleceğim.
Ay lütfen gel. O kadar keyif, çok eğlenceli.
Vallahi her şey difrizden çıkabilir senin mutfakta.
Çok eğlenceli. Tabii tabii her şey.
Hay bir gün gidelim gerçekten Meltem Açıkel'in mutfağına.
Bak gerçekten gel, çok sevinirim.
Harika olur, tamam.
Çok sevinirim. Güzel hanımlarla beraber biz öyle keyifli şeyler yapıyoruz ve öyle eğleniyoruz ki siz de gelin.
Dur sadece senin mutfağına değil aslında evlere gidiyoruz. Hani hepsine ben gidemiyorum. Canlı yayını kim sunacak o zaman?
Tabii doğru söylüyorsun.
Ama muhabirlerim gidiyor ve şey diyorum ben, kadına altın yakışır. O yüzden size küçük bir armağanım oluyor.
Aa, şahane.
Geldiğim zaman hele bir de ihtiyacı olan da varsa var ya, canıma minnet daha da mutlu olurum ya.
Süper. Anam bize çabuk gelin o zaman altın getirecekseniz.
Ay sen dur sen.
<laughs> Bizde ihtiyacı olan çok var.
<laughs> Var bana yazın. Yazın. Sen de dağıtıyorsun biliyorum, çok seversin.
<laughs> Canım benim. Şimdi hayatım bunları bu şekilde hazırlıyorum.
Ha, böyle küçük küçük yaptım bunları.
Dipfrize atıyorum. Pilav mı yapacağım? Tavuk suyuna ya da et suyuna lezzetli olsun istiyorsunuz ya, yağ gibi olmasın lezzetsiz. Bundan hemen çıkartıyorum. 3-4 tanesini tencerenin içine koyuyorum. Mis gibi tavuk kokuyor. Tabii tavuğun da güzel olması lazım. Bu arada anlatıyorum ama yani güzel bir tavuk, organik bir tavuk bulmak lazım ve lezzetli olsun.
Bir de organik tavuk bulmak lazım ki.
Efendim bunun püf noktası, tavuğu da güzelce afiyetle sebzesinle beraber.
Yarın Yavuz Dizdar gelecek. Yavuz hocamla biz çok program yaptık. Böyle her dediği böyle bütün dört kulağımla dinlerim. İki kulak değil dört kulakla dinlerim. Çünkü neden bu hastalıklar arttı? Neden rahatsızlıklar arttı?
Ya.
Neden problemler var bu kadar başımızda? Yavuz Dizdar kanser hastalıkları uzmanı. Söylemek bile bizi mutsuz ediyor ama hayatımızda bakın etrafınızda eskiden yoktu. Şimdi pek çok kişi karşılaşıyoruz. Üstelik bununla mücadele eden çok kişi de kazanıyor mücadelesini. Ama yiyeceklerle ilgili çok şey konuşacağız. Yarın özellikle seyredin, bizden ayrılmayın lütfen. Patates de soyuyorsun.
Şimdi aslında patates soymuyorum, yıkamayı burada kızlar yıkamışlar. Yine de kendim fırçalamadım diye şöyle kabuğunu alıverdim. Şimdi yemek yaptınız, çorba yaptınız, neyse pişirdiniz, sebze yemeği tuzlu oldu.
Tuzunu almak istiyoruz.
Tuzunu almak için bütün hanımlar bilirler değil mi?
Unuttuk.
2 tane patates soyar, atıverirsin tencerenin içine, İçindeki tuzu emer. Ama ben ondan daha başarılı bir şey çok uzun zaman önce denedim. Ona bayılıyorum çünkü yemeğe de farklı bir aroma katıyor. Yani ister pişirdiğiniz yemek ıspanak olsun, ister karnabahar olsun, ister herhangi bir yemek olsun, bir sebze yemeği olsun, hatta bir et yemeği olsun. Farklı nefis bir aroma veriyor. Şimdi patatesi hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Ama hiç elmayı duydunuz mu?
Aa, tuz için elma atan oldu.
Ya. Tabii tabii.
Ben hiç duymadım.
Şimdi kabuklarını da bile soymaya gerek yok. Şöyle birkaç yerinden bıçaklarsanız.
Aa,
Şöyle şöyle.
elma tuzu çekiyor öyle mi?
Evet. Elmayı tencerenin ortasında tuzlu.
İlk defa duyuyorum ben.
Baktınız tuzu kaçırdınız bizi seyrederken <laughs> ekranda. Anam da yemeğin tuzu falan.
Hay, kayınvalidemiz gelecek, bayılıyoruz kayınvalidemize. Ah unuttuk, tuzsuz seviyor aslında. Ne yapacağız?
Evet, kaçtı. O zaman hemen bir tane elmayı güzelce yıkıyorsunuz. Tencerenin ortasına oturtuyorsunuz. Dediğim gibi yapmış olduğunuz yemeğin önemi yok. Hangi yemek oldu?
Nasıl güzel bir aroma veriyor.
Allah Allah.
Nasıl güzel bir aroma veriyor. Çok fazla tutarsanız yalnız dağılıyor. Çok fazla tutmayın. Ya da tülbentle.
Peki bu elmayı hangi aşamada koyacağız biz?
Yemek pişmek üzere. Pişti ya da. Hani böyle tencerenin kenarından tadına tuzuna bakıvereyim dersin ya.
Ha, iki fokurdadı. Ha.
Baktın şap yapmışsın yemeği.
İşte ben onu <laughs> yapa yapa kendim doyuyorum. Sonra diyorlar ki sen çok az yiyorsun. Yo, ben içeride yedim zaten pişirirken. <laughs> Peki bu elmayı hiç denemedim, bunu denemem lazım.
Değil mi? Bir miktar tadına baktın. Bunu denemen lazım.
Peki.